Şimdi hazır burada kilolara gelmişken, şimdi dediniz ki kilo arttıkça risk de artıyor reflü açısından.
Evet. Evet, evet.
Dolayısıyla hani belli bir yere kadar kilo tolere edilebiliyor ama belli bir şeyden sonra iş hakikaten çığırından çıkıyor.
Evet.
Sebep ne olursa olsun.
Evet.
Ve dolayısıyla hani hekimler diyor ki pek çok şey için bir an önce kilo verin. Ya insan istemez mi bir an önce kilo vermek? Tabii herkes ister de o kadar kolay olmuyor.
Evet.
Peki o kolay olmayan ve acil zayıflaması gereken insanlar için nasıl bir cerrahi yöntem kullanıyorsunuz?
Evet. Şimdi bu hem bizim kendi klinik pratiğimizde bizim için çok güncel ve önemli bir soru. Çünkü yakın bir geçmişte biz bu işe soyunmuş bulunuyoruz bir arkadaşımla birlikte. Nasıl on yıl evvel bir reflü hastalığı tanı ve tedavi merkezi kurmuş isem bu sefer bir partnerla birlikte, şimdi onun adını vermem belki doğru olmaz, zaman içinde belli olacak o da.
İnşallah bir gün ikiniz birden davet ederim.
İnşallah mutlaka geliriz. Bunun gene merkezini kurup İstanbul'da e, bu işi herkese sunmaya başlamak üzereyiz. Kısmen de başladık sayılır. E, bunun nedeni e, bir kere o bölgenin cerrahisiyle yıllardır uğraşıyorum ben. Yani laparoskopik olarak üst gastrointestinal sisteme çok aşina bir hekimim. Aşağı yukarı beş altı yıl evvelden başlayan bir projeden bahsediyorum. Bu şişmanlık cerrahisi ya da morbid obezite diye bir konu var. Şimdi burada bir kere burada bahsettiğimiz şişmanlık Dünya Sağlık Teşkilatı'nın belli kurallarına göre e, e, tanımlanan bir şişmanlıktan bahsediyorum.
Aşırı şişmanlık değil mi?
Hafif kiloluyum, birazcık kilo aldım, giydiklerim yakışmıyor, o yüzden gideyim de ameliyat olayımlık bir şişmanlıktan bahsetmiyoruz. Vücut kütle indeksi diye bir kavram var. Body Mass Index diye İngilizcesi. Vücut kütle indeksini şöyle hesaplayabilir seyircilerimiz.
Hı hı.
Boylarının e, metre cinsinden, yani mesela diyelim ki bir seksen dört boyu bir izleyicinin bir seksen dördü bir seksen dört ile çarpacaksınız.
Hı hı.
O, evet, yani boyunuzun metre cinsinden karesini alacaksınız.
Karesini alacak yani.
Çıkan rakamı da kiloya böleceksiniz. Yani diyelim ki bir örnek vereyim mesela.
Tamam.
yüz kiloluk bir insandan bahsedelim ve boyu iki metre olsun. Basketçi olsun bu. Boyun metre cinsinden karesi dört. yüzü dörde böldüğünüz zaman yirmi beş çıkıyor. yirmi beş tamamen normal bir kilo demek. Ama aynı kişinin, aynı boydaki kişinin iki yüz kilo olduğunu varsayalım. O zaman iki yüzü dörde böldüğünüz zaman elli çıkıyor. İşte vücut kütle endeksi kırktan yüksekse bu morbid obezite demek. Yani e, burada e, öyle bir kilodan bahsediyorum ki vücut kütle indeksinin kırktan yüksek olması durumu hakikaten hiçbir yere sığamayan, artık solunum problemleri olan, genellikle tip iki şeker hastalığının ortaya çıktığı, genellikle tansiyonun yükseldiği e, ve e, o kişinin e, yaştaşlarına göre daha erken ölmesini e, e, sağlayan demeyeyim, e, yani bu, bu tarz bir duruma sağlayan demek e, e, Türk dili adına çok büyük bir doğruluk değil hakikaten.
Neden olan? <laughs> Çok doğru olmaz.
Yani hayatı kısaltıcı bir şişmanlıktan bahsediyoruz.
Zaten bunun İngilizcesi de morbid obese, zaten ölümcül obezite.
Morbid obesity, evet. Yani ölümcül obezite olarak da yani morbidity tam ölümü belirleyen bir kelime değildir. O mortality'dir İngilizce'de ama morbidite de çok ciddi yan etkiler yaratan şiş, şişmanlık anlamına gelebilir.
Hı hı.
Yani ama ölümcül obezite belki halkımızın anlaması açısından daha doğru olabilir. Yani vücut kütle indeksinin, ki onu tekrar söyleyeyim, kilonuzu boyunuzun metre cinsinden karesine böldüğünüz zaman ortaya çıkan rakam. Eğer bu kırkın üstündeyse morbid obezsiniz demektir. Morbid obezite zamanımızda e, ileri ülkelerde cerrahi olarak tedavi edilmesi zorunlu bir obezite. Yani eğer morbid obezite e, tanımına vücut kütle indeksi açısından uyan bir kişiyseniz ve her türlü gayretinize rağmen, her türlü işte psikiyatrik destek almanıza, diyetler uygulamanıza rağmen kilo alıp alıp sonunda daha fazlasını verip verip sonunda daha fazlasını alıyorsanız bu bir ameliyat indikasyonu.
Hı.
Eğer vücut kütle indeksiniz otuz beş ve üzeri ise, otuz beş kırk arasıysa o zaman direkt ameliyat indikasyonu yok. Fakat eğer morbid obeziteye bağlı yandaş hastalıklar olabilen hipertansiyon, tip iki diyabet gibi konular artık çıkmışsa otuz beşin üstünde olmakta ameliyat indikasyonu. Yani burada ameliyat indikasyonu o kişiler daha erken ölmesinler, daha uzun yaşayabilsinler diye konuluyor. Şimdi burada e, morbid obeziteden çok önemli bir sağlık problemi morbid obezite.
Kesinlikle.
Bunun altını e, yeteri kadar önemli çizebilir miyim bilmiyorum. Özellikle belki de bu e, fast foodların da çok e, yaygın tüketildiği çağımızda Amerika'da neredeyse bir endemi. Yani toplumun yüzde onu falan morbid obez. Türkiye'de o kadar yaygın değil belki ama Türkiye'de de yaygınlaştığını giderek daha iyi anlıyoruz.
Maalesef.
Ee, Sağlık Bakanlığı'nın da bu konuda çok ciddi uyarıları var. Onlar da bunun toplum sağlığını tehdit ettiğini anlamış durumdalar. Sağlık Bakanımız da çeşitli platformlarda hep bu konuyla ilgili e, e, konuşmalar yapıyor. İşte bu konunun e, cerrahisi, ki bu çok önemli bir cerrahi, e, yaşam kurtarıcı bir cerrahi. Reflü cerrahisi gibi opsiyonel, daha kaliteli yaşamak için uygulanan bir iş değil. Hastaların yaşamını uzatmak üzere uygulanan bir iş. Biraz tabii riskli bir cerrahi.
Öyle mi? Nedir riski hocam?
Ee, yani şöyle bir riski var. Yani şu, çok kabaca, çok kabaca bir kere çok çok aşırı kilolu insanların genel anestezi almaları, e, birkaç saatlik bir ameliyat olmaları e, normal kilolulara göre daha riskli. Bu insanlarda bacaklarda pıhtı oluşumu ihtimali daha fazla, kardiyak problem daha fazla. Çoğu bunların e, hafif şeker problemine sahip, bazıları ciddi hipertansiyon hastası falan. Genç bile olsalar, otuzlu kırklı elli yaşlarında bile olsalar, yani çok kilolu hastaları ameliyat etmek hiçbir zaman zaten çok kolay değildir. Hiçbir cerrah hiçbir ameliyatı, apandisit bile olsa çok kilolu bir insanda yapmayı çok sevmez. Zayıflar her zaman daha risksiz ve daha kolay ameliyat olurlar. Bir de bu, burada bahsettiğim morbid obezite cerrahisi derken bant takma yöntemini kastetmiyorum. Ya da mideye balon koyma yöntemini kastetmiyorum.
Hmm.
Mideye balon koyma yöntemi kilo verdirme açısından çok geçerli bir yöntem değil. Çok nadiren geçici olarak bir, bir sekiz on kilo verdirtmek için bazen ameliyata hazırlık aşamasında kullanılabilen bir şey ama konumuz dışında şu anda. Bu kelepçe yöntemi, bant yöntemi de giderek terk edilmek üzere olan bir yöntem.
Hı hı. Ki Türkiye'de en çok, evet, en çok bu duyuldu.
Binlerce, binlerce kişiye takıldı. Dünyada da bir dönem çok popüler oldu. Türkiye'de birazcık haddinden fazla popüler oldu. Gerçek manada uygulanması gereken diğer iki ameliyat daha hala onlara gelmedim ama birazcık Türkiye'de ihmal edildi. Birazcık kelepçe işi fazla uzadı açıkçası. Dünyada şu andaki sorarsanız gene kelepçe tam terk edilmiş, tamamen çöpe gitmiş bir yöntem değil. Tek tük takılıyor ama dünyada hakikaten terk edilmek üzere.
Hı hı.
Çünkü kelepçe yönteminde takılan kelepçelerin sekiz on yıl sonra yüzde otuza yakınının çıkarılmak zorunda olunduğunu biliyoruz.
Hı.
E, tecrübeler bunu gösterdi. Yani bir sürü kompli kelepçeyi takmak çok kolay, en risksiz ameliyat gibi gözüküyordu. Fakat taktıktan sonra kilo vermenin kalıcı olması açısından başarısız bir yöntem. E, kandırılabilir bir yöntem. Hasta tarafından kandırılabiliyor o kelepçeler. Bir şekilde kilo tekrar alınabiliyor.
Hı.
Ayrıca kelepçeler önceden söylediğim gibi e, o nedenden ya da bu nedenden hastanın tekrar ameliyat edilip çıkarılmasını gerektirdiklerinden kelepçe işi bitmek üzere dünya genelinde.
Hı hı.
Aslında son on on beş yıldır başta gastrik bypass diyebildiğimiz bir ameliyat. Bir de özellikle son beş on yıldır da sleeve gastrektomi diyebildiğimiz, basında da tüp mide ameliyatı olarak bilinen bu iki ameliyat çok ön planda.
Hı hı.
İlk başlarda gastrik bypass, yani morbid obezitenin sanki altın standardı buymuş gibi gözüküyordu. Fakat gastrik bypass ameliyatlarında şimdi ne yapıyoruz bu ameliyatlarda? Bu ameliyatlarda yani aşırı ileri şişmanlık, ölümcül şişmanlık için yapılan laparoskopik ameliyatlarda iki e, temel e, etki mekanizması var. Bunlardan birisi mideyi çok ufaltmak ve e, gıda alımını bir anda çok aza indirmeyi mümkün kılıyor.
Hı hı.
Mideyi çok ufalttığınız zaman çok ufacık tüp halinde kalmış mide e, azıcık bir gıdayla bile e, derhal doyma hissi oluyor.
Doyuyor.
Bir de bu işin altında bir takım hormonal etkenler de var. Midenin belli bir bölümünü çıkartmış olup e, ve dışarı atmış olduğunuzdan o bölümden salgılanan ve kişiyi artık doyduğuna, e, yani kişi de çok erken doyma hissi oluşmasını sağlıyor hormonal bir etki üzerinden de. E, Bir gastrik bypass ameliyatında mideyi küçültmenin yanı sıra aynı zamanda gıdalar, orada bir bypass kısmı da var o ameliyatın, bir anda aşağılara, yani ince bağırsağa birçok bağırsak kısmını bypasslayarak geçtiklerinden hem midenin, midedeki volümün kısıtlanması hem de emilim bozukluğu yaratması nedeniyle zamanımızda bilinen En etkili morbid obezite ameliyatı halen gastrik bypass.
Hı hı.
Fakat bu arada bahsettiğim tüp mide sleeve gastrektomi ameliyatı öncelikle hastaları hani önce sleeve gastrektomi yapalım, tüp mide yapalım, şöyle bir otuz kırk kilo versinler, sonra daha zayıfladıklarında bypass ameliyatı daha kolay olur. O zaman ameliyat ara bir ameliyat gibi kullanılmaktayken bu daha basit ve daha kolay yapılabilen ve riski daha az olan bu sleeve gastrektomi ameliyatının zamanımızda neredeyse gastrik bypass'a yakın derecede etkili olduğu gerçeği ortaya çıktığı için artık dünyadaki birçok merkez, Amerika'da da işte Avrupa'da da primer yani ana e, morbid obezite ameliyatı olarak sleeve gastrektomiyi tercih etmekteler.
Hı hı.
Ama hala gastrik bypass ameliyatları da yapılmakta. Bizim amacımız da e, hastasına göre e, hastanın belli e, özellikleri hangi ameliyatı tercih etmemizde önemli olabiliyor. Hastasına göre hastaları çok iyi değerlendirdikten sonra e, bir kere e, başka yöntemlerle, yani en az bir yıl boyunca, iki yıl boyunca her türlü uğraşı vermelerine karşın kilo veremediklerinden emin olduğumuz ve şişmanlığın bambaşka bir hormonal hastalığa bağlı olmadığını da endokrinologlar tarafından ispat edildikten sonra, çünkü bazı özel Cushing hastalığı gibi bir takım hormonlar nedeniyle şişman olan insanlar var. Onlarda bu ameliyatları yapmak doğru değil. Yani bir kere hastanın öncelikle vücut kütle indeksinin önceden söylediğim gibi kırkın üstünde olması lazım. Ya da otuz beşin üstünde ama yandaş hastalıkların bulunması lazım. Bu kiloların başka hiçbir yöntemle son altı aydır, bir yıldır, bir buçuk, iki yıldır verilemiyor olduğunu bilmemiz lazım. Hastanın psikiyatrik olarak stabil olması lazım. Hastadaki kilonun, şişmanlığın egzojen şişmanlık, yani hormonal, iç, içsel bir hormonal bozukluktan değil, dışsal etkenlerden, fazla yemekten ötürü kilolu olduğunun kanıtlanması lazım. Bütün bu e, durum, e, bütün bu bahsettiğim noktaları e, iyice e, ince eleyip sık dokuduktan sonra evet bir morbid obezite ameliyatıyla karşı, e, a, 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 ameliyat adayıyla karşı karşıya olduğumuzu düşünüyoruz ve söylüyoruz hastalara. Ve o hastalarda işte daha güzel görünsünler, daha şık olsunlar diye değil, yaşamları yaştaşları gibi e, bir on sene, on beş sene uzasın diye e, bu ameliyatları e, yapıyoruz. Ve işte bu yapılanmanın da e, sonuna gelmiş durumdayız. E, Türkiye'deki bu konuyu en çok yapmış, e, yani gerek gastrik bypass'ı gerekse sleeve gastrektomi en çok sayıda, çünkü çok önemli morbid obezite cerrahisinde bu her iki ameliyatında yüzde bir civarı ölüm ihtimali var. Mortalitesi yüzde bir civarı. Ee, bir ekip olarak bizim üç yüz küsür vakamız var. Daha hiç kaybettiğimiz bir vaka yok.
Maşallah.
E, fakat e, yani e, işte yurt dışında Amerikalıların yazdığı e, yayınlarda yüzde bire yakın bir, böyle bir ihtimal söz konusu. Şimdi şu soru akla gelebilir. Yüzde, mesela reflü ameliyatında Mortalite olasılığı, ölüm ihtimali sıfır, sıfıra yakın olmalı ama gastrik bypass ya da sleeve gastrektomide bu sıfır diyemiyoruz maalesef. Peki nasıl oluyor da yüzde birlik bir e, ölüm riskini göze alabiliyoruz?
Evet.
Çünkü önceden de söylediğim gibi bu insanlar öyle kilodalar ki eğer bu ameliyatın yüzde birlik riskini e, almazlarsa zaten on sene, on beş sene daha erken ölüyorlar. Neden ölüyorlar bu kadar obezler? Onu birazcık bahsettim ama kısaca söyleyeyim.
Lütfen.
Obezite zaman içinde arttıkça, giderek ilerledikçe, vücut kütle indeksi otuz beşlerden kırklara, kırklardan kırk beşe çıktıkça bu insanlarda çok ciddi hipertansiyon durumları oluşa geliyor. Ee, gene e, kan lipidleri çok artmaya e, temayül gösteriyor. Ayrıca e, özellikle e, tip iki diyabet e, mutlaka bunlarda çıkıyor.
Ya kolesterol, şeker, ee, tansiyon
Evet ve bu insanlar e, vasküler yani damar e, sertliği e, bu insanlarda çok erken yaşlarda oluşa gelmeye başlıyor. Ve e, stroke dediğimiz Türkçesi inme olan ya karotis ya şah damarı tıkanıklığı ve buna bağlı problemler ya da koroner damarlar ve bunların tıkanıklığına bağlı miyokard enfarktüsü gibi, kalp krizi gibi komplikasyonlar ya da şeker hastalığının göz bulguları, böbrek bulguları, böbrek yetmezliği gibi problemlere yol açması nedeniyle onlarca nedenden bu insanlar erken kaybediliyorlar.
bağlı.
Bir de bu ameliyatların tam nedenini, tam yüzde yüz nedenini bilemiyoruz ama e, diyabeti geçirici etkileri var. Her ne kadar yani şeker hastalarının mesela şişman olmayan e, tip iki diyabette de bu ameliyatların yapılması söz konusu. Bu henüz deneysel aşamada. Yani çok bütün dünyaca kabul, kabul gören bir, bir e, diyabet tedavi şekli henüz değil. Ama bu da e, gelişen bir konu. Özellikle kilolu tip iki diyabetli insanlarda bu ameliyatı yaptığınız zaman kilo vermenin yanı sıra ameliyattan üç beş gün sonra bile diyabetin tamamen ortadan kalktığını görebiliyoruz.
Bu da çok enteresan.
Bunun tam nedeni bilinmiyor. Gene hormonal bir mekanizma.
Bu, bu bypass'tı ama yoksa tüp midede mi?
Tüp midede, tüp midede bir de bu şişman olmayan tip iki diyabet hastalarının başka ameliyatlar var.
Tüp midede.
O biraz deneysel bir konu olduğu için bizim merkezimizin bu işe başlarken ilk aşamada yapacağı bir iş değil ama yani bunun çok çok ileri önü açık işler bunlar.
Bir konu, evet.
Ve yoğun bir şekilde uğraşmaya başlamak üzereyiz. Zaten uğraşıyoruz ama iki ayrı şehirde iki ayrı cerrahın pratiğinin birleşmesi İstanbul'da e, vuku bulacak yakın bir gelecekte.
Mümkün olacak. Ne kadar güzel. Şimdi aslında süremiz bir dakika kaldı ama şunu sormak istiyorum.
Evet.
Bu cerrahilerden sonra o kişilerin hani kilo verme hızı nasıl olacak? Yani bu, bu çok enteresan bir nokta. Yani kaç kilo verirler?
Valla şöyle e, e, ideal vücut ağırlıklarına kadar düşebiliyorlar gastrik bypass'tan sonra ama sleeve gastrektomiden sonra da aşağı yukarı mesela yüz kırk kilo bir insana ameliyat ettiniz diyelim.
Nasıl olur?
Birkaç ay sonra, iki ay sonra falan yirmi kilo vermiş oluyor. Genellikle otuz kırk kilo ilk, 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 ilk altı ayda mutlak surette verilmiş oluyor.
O kişi eğer atıyorum bir seksen boyundaysa ideal vücut ağırlığı hani yetmiş beş ise belki yüz kırktan yetmiş beşe gelemiyor ama muhakkak bir doksana falan geliyor.
Bu çok önemli bir rakam.
Gelmeme ihtimali yok yani. Hani tabii tabii kesinlikle ve işin güzel tarafı kelepçe ya da banttan farklı olarak kilo verme durumunun kalıcı olma ihtimali çok daha fazla.
Evet yani yani ömrünün sonuna kadar bu standartla gider.
Ömrünün sonuna kadar. Var bazı problemler, özellikle tüp mide ameliyatının o tüpün ileride büyümesi söz konusu olabiliyor, tekrar kilo alınabiliyor falan ama olabiliyor.
Tekrar genişlemesi diyorsun.
Fakat bunlar on yıl, yirmi yıl sonra olabilen şeyler ee, ve tüp mide ameliyatının iyi tarafı e, diyelim ki tüp genişledi, tekrar müdahale edebilmek ve o tüpü tekrar daraltmak ya da o ameliyatı gastrik bypass'a çevirebilmek söz konusu. Ama bunlar böyle söylemesi kolay ama pratikte kolay işler değil. Çok ciddi e, ekip işi bunlar.
Ekip kesinlikle.
Ee, ve dediğim gibi yüzde bire yakın da bir mortalite riski olduğu için, ölüm riski içeren ameliyatlar olduğu için e, yani e, çok deneyimli ekiplerce, çok kurallar dahilinde e, iyi radyoloji desteği olan tam teşekküllü hastanelerde yapılmak zorunda olan girişimler.
Kesinlikle. Şimdi siz saydınız psikiyatrist, endokrinolog, genel cerrah, yani değil mi yani?
Endokrinolog, evet. Ee, tabii tabii tabii. E, kalpçinin görmesi lazım bu hastalığı. Bu, yani e, son derece e, tam teşekküllü e, yerlerde ki gönlünü ve bütün ilgisini bu alana kaydırmış insanlar tarafından bir aşkla yapılması gereken bir iş.
Evet. Komplike yani, evet.
Başka türlü başarılı olmak imkan değil.
Kesinlikle. Bir de şey yani hani bu çok yapılması, yani bu hani çok kolay dediğiniz gibi bir ameliyat değil.
İmkansız daha doğrusu.
Dolayısıyla hakikaten bunu sürekli yapan bir e, ekibin yapmasında fayda.
Evet evet aslında e, ameliyatlar teknik olarak çok zor değiller. Fakat midenin bir bölümünün tamamen çıkartılmasını gerektirdikleri için içi boş bir organ tamamen açılmış, kesilmiş ve orada bir hat şeklinde bir dikilmiş oluyor. O hattan kaçak olabiliyor ya da kanama olabiliyor. Yoksa teknik olarak aslında e, çok samimi söyleyebilirim, reflü ameliyatının tekniği tüp mide ameliyatından daha zor. E, bu daha teknik olarak kolay fakat yaşamsal risk açısından daha riskli bir ameliyat.
Güzel riskli, doğru.
Evet, kesinlikle.
Evet, kesinlikle. Çok teşekkür ediyoruz hocam e, verdiğiniz değerli bilgiler için, buraya kadar geldiğiniz için.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Ya inşallah yani hakikaten e, faydamız olur diye düşünüyorum izleyenlerimizden.
Mutlaka olur tabii ki.
E, çünkü hakikaten bu çok büyük bir sıkıntı. Dolayısıyla da e, böyle bir seçeneklerinin olduğunu bilmek bile onları rahatlatacaktır. Bir gün kullanırız diye.
Muhakkak tabii ki. Aynen.
Çok teşekkür ediyoruz hocam verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Evet efendim, programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte ben Emel Ak'tan yeni konu ve konuklarla karşınızda olacağız. Hepinize gönülden sevgiler.